İyi bir gelecek için para biriktirmek önemli bir adımdır. İşte para biriktirmek için bazı ipuçları. Bütçe yapın. Gelirinizi ve giderlerinizi gözden geçirerek aylık bir bütçe oluşturun. Gereksiz harcamaları belirleyin ve tasarruf edebileceğiniz alanları tespit edin. Önceliklerinizi belirleyin, hedeflerinizi ve önceliklerinizi belirleyin. İleride ihtiyaç duyabileceğiniz durumlar için acil bir fon oluşturun ve emeklilik gibi uzun vadeli hedefleriniz için tasarruf yapmaya başlayın. Otomatik ödemeler kullanın. Faturalarınızı ve tasarruf hesaplarınıza düzenli olarak otomatik ödeme talimatı verin. Unutmanızı önler ve sürekli olarak para biriktirmenizi sağlar. Tüketici alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Lüks tüketim alışkanlıklarınızı azaltın ve ihtiyaçlarınızı belirleyin. Daha ucuz markaları tercih ederek ve indirimleri takip ederek para biriktirebilirsiniz. Harcamalarınızı takip edin. Harcamalarınızı düzenli olarak izleyin ve gereksiz harcamaları belirleyin. Bunu yaparak tasarruf etmek için hangi alanlarda iyileştirmeler yapabileceğinizi görebilirsiniz. Borçlarınızı azaltın. Yüksek faizli borçlardan kaçının ve mevcut borçlarınızı mümkün olduğunca çabuk ödemeye çalışın. Daha az faiz ödemek için kredi kartı borçlarınızı düzenli olarak ödeyin. Yatırım yapın. Para biriktirmenin bir yolu, paranızı yatırıma yönlendirmektir. Yatırım yapmak size uzun vadede daha fazla getiri sağlayabilir. Ancak yatırım yaparken riskleri değerlendirmeli ve uygun yatırım araçlarını seçmelisiniz. İkinci gelir kaynaklarına bakın. Ekstra bir gelir kaynağı oluşturmak için yeteneklerinizi veya hobilerinizi kullanabilirsiniz. Serbest çalışmak, çevrimiçi işler yapmak veya yan işler almak gibi seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Para biriktirmeye otomatik olarak başlayın. Maaşınızın bir bölümünü otomatik olarak bir tasarruf hesabına veya emeklilik fonuna yönlendirin. Bunu yaparak paranızı otomatik olarak biriktirebilirsiniz. Sabırlı olun ve disiplinli kalın. Para biriktirmek zaman alır ve sabır gerektirir. Disiplinli bir şekilde harcamalarınızı kontrol altında tutun ve hedeflerinize odaklanın. Unutmayın, herkesin mali durumu farklıdır. Bu nedenle size en uygun olan para biriktirme yöntemlerini belirlemek önemlidir. Finansal hedeflerinizi belirleyin ve bu hedeflere ulaşmak için adımlar atarak geleceğiniz için para biriktirebilirsiniz.